Evet, şimdi alışverişe gidiyoruz ve kayınvalidemle, görümcemle böyle bir alışveriş vlogu yapacağım size. Sürekli soruyorsunuz falan ya. Aslında şöyle, biz oraya gittiğimizde ya da onlarla buluştuğumuzda ben genel olarak çalışıyorum. Çünkü ben bir gelinim yani.
Olmuşum.
Her şeyi kayınvalideme mi yaptırayım?
Vites atmak ister misin?
Neyse, durum böyle olunca şöyle oluyor.
Hadi gidiyoruz oğlum.
Orada işte araba var. Motor var.
Motor var.
Ondan sonra özellikle Mars doğduktan sonra asla alamıyorum. Ama bugün alışveriş dışarıda olacağı için falan bakalım inşallah çekebilirim bir şeyler diye düşünüyorum.
Beni sarsma.
<laughs> Ve şu an yola çıktık. Gidiyoruz. Marsi.
Benim aynam için
<laughs> Mars. Mars anneciğim nereye bak?
Nasıl geçeceğiz oğlum burada?
Oo, buradan geçemeyiz şu an.
Düz. Okay, that's the.
Merhaba. Evet, bugün vlogumuza devam ediyoruz. Hanımları aldık, gidiyoruz.
Kapıdan kalkmış.
Alışverişe gidiyoruz şu an.
Böyle gözünde bir katman var sanki. Lens gibi.
Daha taze ya, ondan öyle gözüküyor.
Ha.
Mars'ın gözlerini konuşuyoruz şu an.
Olabilir o ama o kalkacak gibi de o.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Elimi yiyemedim ben. Elimi yiyemedim, yutemedim
Marsi.
Anne.
ben. Ha?
Anne. <laughs> Anne. Anne kameraya bak, seni soruyorlar.
Kim soruyor?
Benim hakkımda konuş.
Kaynana kaynana.
Benim hakkımda konuş biraz. De ki nasıl bir gelinim, benden bahset.
Kaynana kaynana.
Kim soruyor diyor. Gebertecek onu.
Anne işte takipçilerim soruyor,
Hadi be oğlum.
He, he.
hadi. Bahset.
Ne diyeyim?
İşte iyi söyle anne, nasıl ne diyeyim?
Gelinim çok iyiydi.
<laughs> Anne zorla söyletiyormuşum gibi yapıyorsun.
Ama ben iyiyim de o da iyiydi.
Evet.
Ben
<laughs>
Bak gerçek bir yorum geldi.
Evet. Gördünüz mü? Mine abla sen?
Biz anne kız gibiyiz inşallah.
Biz herkes çok iyi bizim
Maşallah maşallah.
Allah bozma.
için. Biz çok memnunuz.
Mine abla.
<laughs>
Bu görümcem.
<laughs> Bu muşmulayı bizim kucağımıza verdiler ya, şükürler olsun.
Çok şükür, çok şükür.
Evet. Şimdi mi?
Kötü olsa da iyi ya.
Anne şimdi mi değerli olduk yani?
<laughs>
Yok, her zaman değerlisiniz elhamdülillah.
Değerinize değer kattınız.
Ha. Oy oy gözlere bak nasıl bakıyor.
Evet, çocuk öyledir.
Maşallah çok tatlı bak.
Çocuk gıybeti yok eder.
He.
Tabii.
Evet. Babası ve Mars'ın sevgisi. Ve herkes alışverişte. Şu an herkes alışveriş derdinde. Babası da bırakırsa, alışverişe başlarsa eğer iyi olur diye düşünüyorum. Gözümün önünde birbirlerini seviyorlar. Ben grip oluyorum galiba. Burnum falan tıkanmış gibi hissediyorum şu an. <laughs> Annem orta çağda yaşasaydı şifacı olacaktı.
İsmail'im
Değil mi anne?
<laughs> Yine şifacı.
Yani herkes böyle. İşte orta çağda ismin şifacı olacaktı direkt.
Evet. Şimdi.
Yeşilliğin arkasına çok güzel çıkıyorsun. Bak bana poz ver. Bütün köy seni izleyecek. Ne düşünüyorsun?
Köy mü?
Evet. Bir şey söylemek ister misin köyün muhtarına?
<laughs> Neyse muhtar da bizim değil mi? O da senin yeğenin zaten.
He.
Aa, işte.
Bakıcı ailemi bağlatmasını istiyorum.
Oh. <laughs> Söyledi annem.
Oğlum ne alalım sana?
Oy, aşkım sen ne tatlı bir çocuksun ya. Benim arabam mı güzel?
Gerçekten arayacaktım de ne yapıyorlar diye.
Bu ne?
Benim arabam mı daha güzel, senin araban mı daha güzel?
Portakal suyu.
Çocuğu okuyor burada gırdalar diye. Ben bir şey almadım anne.
Ne var ya?
Evet, 200 TL.
Bir ara normal şeysi yükselmiş. Ben hep ondan alıyordum.
Tutuldu demek.
200 TL.
İşte şey, Hakmar'da mesela o 100 liraysa o 50 liraydı.
Vurmasana çocuğu.
Kız buna baktı.
O 129.
Çarptık oldu. Çarptık oldu.
Boş ver ya.
Herkes alışveriş.
Çekiyor musun? Hayır oğlum öyle yapma. İki tane. Şaka şaka gülmüyor.
Hiç dünyadan haberi yok çocuğumun.
Yazık ya.
Oğluma güzel şeyler öğret. Bugün işte olmuş.
Öyle mi? <laughs> Ne güzel.
Yelek. Evet. Sürekli titizlikle alışveriş yapıyorsun.
Ama.
Evet.
Hep böyle özenli misindir?
Evet. Az olsun, öz olsun. <laughs>
Özenli, güzel, titizlikle iyi bir aile annesi.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. İçimizdeki de pişti olmuş. Baksana o da go.
Gerçekten mi? Aa.
Ama şey, fermuarlı yine aynı. Güzel.
Güzel gelinimize bakıp ben de güzel olmak istedim.
Özel misin? Ha, acele et yok.
Oy, al diyor resmen kız.
Evet, beni al babaanne diyor.
Al babaanne diyor. Al ama babaanne mama yiyecek.
Alma alma. Dur.
Ya çık ya kameramı.
Mama yiyecek mama. Bir tane
Babaannenin dikkatini dağıtma, alışveriş yapıyor.
Ülker'in çikolatası bir de bitter.
Evet, sağlıklı besleniyor.
Bir de neydi?
Yulaf almış.
Horis miydi? Neydi ya?
Propolis mi?
Yok. Deterjan, deterjan.
Annemin fav evladı aradı. Onu geri arıyor şimdi. İsmail abi aradı. Anne. Heh, burada evet o. O şu an Mardin'de.
Nereye ısırıyor? Nereye?
Oğlum aldı. Onu da bana. Üç dört tane aldı bana.
Evet, alışverişi şu an kasa olayı.
Sen size şu makarnadan al.
Orada olaya ben gireceğim için bırakıyorum şimdi.
Bebeği aldım.
Anne kaç para harcadın? <laughs>
Bir gel sen tam.
Çok mu?
Acayip.
Çok mu harcadın anne?
5607.
Oo, ekonomi, ekonomi ne durumda? Ekonomi. Şimdi Mars uyuyor, ben arabadayım. <laughs> Bekliyorum. Onlar bagajı yüklüyorlar. Sistem yapmaya çalışıyorlar herkesinkini. Şimdi eve geçeceğiz, bize geçeceğiz. Sonra yemek yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Sonra Mars'ın saat şu an 6, tabii o zamana kadar 8.30-9'a doğru gelir. Mars'ın rutinleri işte duşu, uykusu falan. Bir tatlı patlatabilirsek bir tatlı yapacağım. Sonra işte öyle. Evet, herkes geliyor.
Ben binerim.
Evet, alışveriş bitirdik. Şu an eve çıkıyoruz. Sonra yemek yiyeceğiz. Oğluşum uyuyordu. Uyuyordu. Birazcık uyandı gibi. Evet, benim oğlum ilk defa kendi tutuyor biberonunu. <gasps> İnanılmaz. Yerim o gözlerini. Annemler içeride Mars'tayken ben de yemekleri yapıyorum. Yine annem yapmış olduğu bir tarhana var. Onu yapacağız. Şimdi sizinle beraber de yapabilirim aslında. Burada da yemeğim var. Tarhanam var, pilavım var. Ay dokundum. Sonra içeceğimiz de var falan filan. Bakalım nasıl olacak.
Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ev vlogu. <laughs> Alışveriş vlogundan sonra şimdi yemek vlogu. Hep beraber yemek yemeye geldik. Tabii ki de yapabiliriz.
Çorbayı yapabilir miyim?
İstersen ben yapayım.
Yapmayı biliyor musun?
Hayır. Şaka. <laughs> Köfte bile yaparım.
Gel şimdi de bir.
Köfte. Bu da bizim mutfağımız, dolabımız. Ayrıntı. Dinlenmeceler. Bugün güzeldi, eğlenceliydi.
Annem verdiği tarhana yapıyorum şu an.
Evet, annem verdi tane. Eşim şu an yemek yapıyor ve eşimi değerlendirecekler.
Allah Allah. Sanki 3 yıldır değerlendiremediler beni. En best o.
Bakalım değerlendirmeler sonucu. Bakalım değerlendirme sonucu tam not alabilecek misin?
Teşekkürler. <laughs> Sen bilmiyorsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs> Öyle bir akım var.
Var mı?
Gözünde bir şey var.
Zaten buranın ışıkları yüzüme gölge yaptı biliyor musun?
<laughs> Bakın sadece el.
Şöyle geleyim.
<laughs> Hiç bize bakar mı? Şu an bakmaz. Ne bu? Bu neymiş? Göklerde.
Annesi Allah.
Şimdi cookie kurabiyemi yapmaya başlıyorum. Yemek yedik biz. Mars'ın rutinlerini gerçekleştirip uyuttum onu. Şimdi işte tatlımızı yapıp çayımızı içeceğiz. Şöyle tatlılarım hazır fırında. Yalnız bir kaza oldu ve parmağımı yaktım. Çok acıyor. 10 dakika sonra pişmiş oluyor.